Bir de parayla ilgili birkaç tavsiyem var. Bilmiyorum yani inanırsınız, inanmazsınız. Ben söylüyorum. E, sofrada hiçbir zaman kırıntıyı elle temizlemeyin. Sofranı topluyoruz ya, hiçbir zaman elle temizlemeyin. Ancak bir bezle, yani bu bereketsizliğe getiriyor da onun için diyorum. Ben nenemin yanında büyüdüm birkaç yıllar. Onun için e, çok ondan çok şey öğrendim. Onun için söylüyorum. E, sofrada kırıntı ekmekleri e, elle e, silmek olmaz. Onu ancak bezle bir kaba almalısınız ve çöpe değil kuşlara atmalıyız. Bir. İki. Her zaman bolluk bereket olsun diye yemekten önce ve sonra ekmekle tuz yemeliyiz. Ekmeğe biraz bandırıp ya da üstüne serpip bereketi artıran bir, bu da bir ritüel. E, yemekten önce ve sonra ekmekle tuzla başlayıp ekmekle tuzla işi bitirmeliyiz, yemek işimizi. Ve cüzdan, e, anahtar, çanta ve boş şişe masanın üstüne koyulmamalı. Masanın üzerine koyulmamalı. E, masanın üzerinde oturulmaz. Tamam, e, belki dersiniz ki ya Kemal Hanım kim masanın üstünde oturuyor ki? Oturanlar vardır. Olmaz. Bereketi kaçırıyor. Mutfakta bu Feng Shui ilmine ait mutfakta yemek masamızı e, yansıtan ayna koyacağız duvara. Mutfakta yemek masamızı yansıtan ayna koyacağız, asacağız duvara. Bu da böyle. Ve <clears throat> güneş batımından sonra kimseye para vermeyeceğiz. Mesela kiradır, biri borç istiyor. Asla güneş batımından sonra bunları yapmayacağız. Ve para, para sağ elle verilir, sol elle alınır. Para sağ elle verilir, sol elle alınır.